Eskişehir'de fuar alanında canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Yine sektörün çok önemli firmalarından birinin daha standındayız. Alpler Ziraat Aletleri dediğimde sanıyorum birçoğunuz da aa, acaba bugün neler var Eskişehir'deki standta veya neler anlatacaklar diye e, meraklanmışsınızdır. Hiç vakit kaybetmeden hemen sohbetimize başlayalım. Çok değerli iki misafirimiz var. E, Ergün Bey zaten birçok izleyicimiz yakinen de tanıyor. Alpler Ziraat Aletleri Yurt içi Satış Pazarlama Müdürü Ergün Karademir. Hoş geldiniz Ergün Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz standımıza.
Çok teşekkür ediyorum ve ev sahibimiz aynı zamanda Alpler Ziraat Aletleri Eskişehir Bölge Bayi Murat Kocakaya da bizimle birlikte. Murat Bey, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Ee, teşekkür ederim. Siz de Eskişehir'e hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ergün Bey'le başlayalım biz e, sohbetimize. Şimdi tabii biz her fuarda mutlaka bir araya geliyoruz, e, sohbetler ediyoruz ama pandemi sonrası bir ara verdik. Yaklaşık iki yıl. iki yılın sonunda e, kısmet bugün Eskişehir'eymiş. Önce e, Alpler Ziraat Aletleri'ni artık herkes biliyor. Hani tekrar böyle e, konuşmaya gerek yok ama e, şöyle başlayalım. Nasıl piyasa pandemi sonrasını Alpler Ziraat Aletleri olarak siz nasıl yorumlarsınız?
Ee, tabii şimdi bilindiği üzere e, pandemi yaklaşık iki yıldır devam ediyor ve etkileri de e, tüm dünyada e, ciddi anlamda hissediliyor. Ülkemizde de hissediliyor ama tarım sektörü e, bizim gördüğümüz bundan en az etkilenen sektörlerden bir tanesi. E, ancak malumunuz e, bu yıl ülkemizin büyük bir kısmında da bir kuraklık da söz konusu. O kuraklığın da etkileri bu sene hissediliyor ama tabii e, olumsuzlukların yanında biz e, hiçbir zaman karamsarlığa kapılmıyoruz. İşimize devam ediyoruz. E, çiftçimize hizmet etmeye her zaman gibi devam ediyoruz.
Şimdi kuraklık dediniz, biraz oradan sohbeti yürütelim isterseniz. Çok ciddi bir su sıkıntısı yaşıyor birçok bölge ve bununla birlikte toprağı işlerken zorlanıyor, üretim maliyeti arttığı için sıkıntı yaşıyor. E, sizin bunlara yönelik hamleleriniz neler oluyor Ergün Bey?
Şimdi e, tabii burada e, yani bütün e, üretimin, yani çiftçinin, e, üretici arkadaşların e, birim maliyetleri kısıp e, aldıkları ürünün miktarını arttırmaları gerekiyor. Tabii bu da teknolojiyi takip ederek oluyor, makineleşmeyle oluyor. Ancak e, tabii ülkemiz zaten su fakiri bir ülke. Çok fazla bir suyumuz yok malumunuz. Yeraltı sularımız da gün geçtikçe azalıyor. Ama e, devletin tabii bu konuda sulama çalışmalarını da biz takip ediyoruz günden güne. E, su verilebilir arazi sayısı her geçen gün artıyor. Sulanabilir arazi sayısı her geçen gün artıyor. Tabii biz de buna yönelik e, ekipmanlarımızı e, güçlendiriyoruz, büyütüyoruz. Su demek verim demek. Verim arttıkça da e, tarlalardaki ekipmanlar, traktörler büyüyor. Biz de bu büyüyen e, ekipmana göre, büyüyen traktöre göre de ekipman üretimimizi ona göre düzenliyoruz.
Şimdi hemen sol taraftaki e, billboard'daki yazı dikkatimi çekiyor. Bölgenize ve toprağınıza özel ekipman çözümleri. Bunu biraz açabilir miyiz Ergün Bey?
Tabii şöyle, e, ülkemiz toprak çeşitliliği açısından oldukça zengin.
Özellikle hani e, her ilde, e, hatta her ilçede, her köyde toprak yapısı farklı farklı olabiliyor, farklı farklı değişebiliyor. O yüzden e, normal standartlarda üretilen bir ürünü bazı bölgelerde bazı arkadaşlar kullanamayabiliyor. O yüzden e, biz de o bölgeye göre, o bölgenin toprak yapısına göre, o bölgede ekilen ürüne göre ekipman dizayn edip bunu çiftçilerimizin hizmetine sunuyoruz. E, şöyle söyleyelim, yani e, vücuda göre elbise dikiyoruz. Bir nevi terziyiz, öyle söyleyebiliriz.
Harika, çok güzel. O zaman e, şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Mesela örnek veriyorum, bir ekipman aldım. Çiftçi şunu diyebiliyor. Ya bu ekipman benim işimi görmüyor ya da benim beklentimi karşılamıyor. Ama sizin bu e, yönteminiz sayesinde böyle bir lüksü kalmıyor çiftçinin. Çünkü nokta atışı yapmış oluyor, değil mi?
Tabii, kesinlikle doğru. Yani o bölgenin ihtiyacını, o bölgenin yapısına göre biz e, kendi Ar-Ge'mizde e, geliştirdiğimiz ürünleri çiftçilerimizin hizmetine sunuyoruz. Bugüne kadar ürünlerimizi kullanamayan herhangi bir çiftçi olmadı.
Ne kadar güzel. Şimdi e, ben Murat Bey'le de biraz sohbet etmek istiyorum. Size sonra yine birkaç sorum daha olacak. Mikrofonu Murat Bey'e uzatırsanız. E, Murat Bey, şimdi Eskişehir'deyiz. Tabii üretimin önemli merkezlerinden birisi. Önce bölge tarımını soralım. Nasıl bu yılı çiftçi nasıl geçiriyor? Siz çünkü e, tabii ki Ergün Bey de çiftçilerle sürekli bir arada ama siz Eskişehir çiftçisiyle daha çok e, sohbet ediyorsunuz. Neler anlatıyorlar? Bu yılı nasıl geçiriyorlar?
Bu yıl gerçekten zor bir yıldı. Ee, kuraklık en başından beri hep zorladı çiftçiyi. E, bu sene ne diyeyim, e, ben işte babamla beraber bu işe başladım dersek, yaşımla beraber bu işi yapıyoruz aile olarak. E, otuz senedir diyeyim, hani bu işin içindeyim diyelim. otuz senedir böyle bir yıl yok.
Senedir böyle bir yılla karşılaşmadık.
Bir yıl yok. Bu kadar kurak bir yıl. Bu kadar e, suların çok düştüğü bir zaman hiç olmadı Eskişehir'de.
Peki tam da böyle bahar döneminde sanıyorum bir don vurdu, değil mi?
Barajlarda su tükendi.
Yanlış hatırlamıyorsam. Sonra aşırı bir, geçen yıl özür diliyorum.
Geçen yıl vurdu. Geçen yıl.
Bu yılda aşırı sıcak e, sebebiyle e, ürünler yandı tarlalarda.
Evet. Evet. Bu senede e, Mayıs'ın sonuna kadar hiç yağmur yağmadı. Bu da bizi haliyle çok etkiledi. Ama şöyle söyleyeyim, umudumuzu kaybetmiyoruz. Umut olmazsa yaşam olmaz. Biz de elimizden geldiği kadar ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Biz aynı zamanda kendimiz de tarımla uğraşıyoruz. Tarımla uğraştığımız için e, çiftçinin sorunlarını da bildiğimiz için uygulamalarımızı da ona göre hem kendimiz uyguluyoruz hem çiftçimizle paylaşıyoruz.
Yani bir ayağımızda toprakta aynı şekilde üretime devam ediyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O zaman e, siz dediğiniz gibi çiftçinin sorunlarını daha iyi biliyorsunuzdur. Bu yıl en e, birinci se- se- e, sıkıntı neydi? Mesela gübre konusunda çok ciddi problem yaşıyor. Aşırı maliyet artışı sebebiyle. Bunların yanına neleri ilave ederiz?
Gübre konusunda vardı.
Demir fiyatları çok arttı. O yüzden e, malzeme ekipman fiyatları çok arttı.
Onu Ergün Bey'e soracağım birazdan aslında, sorularımdan biri de oydu. Buyurun.
Malzeme ekipman fiyatları çok arttı. E, plastik fiyatları e, yine görmediğim bir şekilde, bunca senedir hiç görmediğim bir şekilde birden çok yükseldi. Ya bu sene diyorum ya, her şey üst üste geldi. Ee, inşallah ürün fiyatları da bu artış oranında artar da e, çiftçimiz ve biz mağdur olmayız.
Peki bölge çiftçisi alternatif ürün hangisini tercih etti?
Şu an Eskişehir'de yaygın olarak mısır. Mısırın çeşitleri, türevleri diyelim. Yani patlatmalık mısır, konservelik mısır, işte danelik mısır, bu tarz silajlık mısır. Daha çok çiftçimizin yöneldiği şey bunlar. Pancar ekimi azalıyor Eskişehir'de. Pancar fiyatlarından dolayı, hastalıklarından dolayı.
Pancar ekimi.
Böyle senelerde daha zor oluyor pancar yetiştirmek. Bu sene pancar çıkışlarında çok büyük problemimiz oldu baharda. Ee, onu sorma.
Arpa buğdayı hiç sormuyorum çünkü Tepebaşı Ziraat Odası Başkanı da dile getirmişti. E, çoğu çiftçi hiç biçmedi bile. Hayvanlarını yedirdi, otlatabilen otlattı, gerisi hiç yüzüne bile bakmadı demiş.
Evet, aynen öyle oldu.
Evet.
Kıraç bölgelerde özellikle hiç biçer girmedi.
Çiftçiler girmedi. Peki e, şimdi e, tabii burada farklı çeşitli pulluklar görüyoruz. E, az önce Ergün Bey de anlattı. Yani biz e, nasıl ki insanın üzerine uygun kıyafeti seçiyorsa toprağa özelde uygun ekipmanı veriyoruz dedi. Burada gördüğümüz bütün ekipmanları Eskişehir çiftçisi kullanabiliyor mu, yoksa buradan özellikle şu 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 diyebileceklerimiz var mı?
E, tabii ki var ama ben şöyle Ergün Bey'i e, destekleyeyim. Biz iki bin on yedide Alpler Ziraat'la bu işe başladık. iki bin on yedide başladığımızda e, aslında pulluk çeşitlerinin bazıları yoktu, hiç yoktu. Burada dizayn etti Alpler bunları. Bizim istediklerimize göre, bizim tanımladıklarımıza göre ve bu iki sene sürmüş olabilir tam randımana girmesi ama şu an e, müthiş oldu. Mesela özellikle mısır pul, mısır için yapılan pulluklar, arasının açılması, boyunun yükseltilmesi. Geçmişte böyle bir şey yoktu.
Şimdi çiftçinin beklentilerine uygun ekipmanlar artık e, hizmete sunuluyor.
Evet. Tabii ki.
Çiftçi de alıp kullanıyor. Hemen Ergün Bey'e dönelim bu ara, e, sırada. Şimdi Ergün Bey, e, Murat Bey'in söylediklerinden istinaden devam etmek istiyorum. Maliyet unsuru dedi, aslında bu soruyu ben e, saklıyordum size. E, sadece siz değil ama dünya genelinde böyle bir artış söz konusu ve e, bugüne kadar kaç sanayiciyle konuştuysam hepsinin ortak şikayeti navlun fiyatları, e, nakliye giderleri artı demir çelik fiyatlarındaki aşırı yükseliş. E, şimdi bu da size bir maliyet unsuru demek. Alpler Ziraat aletlerine de yansıyor. E, siz bunu yansıttınız mı ya da yansıtmamak için neler yaptınız?
Tabii yani demir çelik fiyatları malum, herkesin bildiği bir konu ama ben işe biraz daha böyle pozitif anlamda yaklaşmak istiyorum. Şimdi bizim e, abilerimizden, büyük ustalarımızdan e, duyduklarımız, anlattıkları, anlatılanlar şöyle: eskiden <clears throat> e, ulaşılabilirlik de yokmuş Taner Bey. Yani demir çelik yokmuş, ham madde yokmuş. Evet, şimdi bazı sıkıntılarımız var. E, ham madde fiyatları yükseliyor, doğru, ama en azından ulaşılabilirlik var. Hani bu konu çok önemli bir konu. Olmayan bir şeyden bir şey imal edemezsiniz. Ama en azından e, var olan, yani ulaşılabilir e, ham maddeden siz gene ekipmanınızı üretebiliyorsunuz. Evet, pahalı mı? Biraz pahalı tabii ki. Ama bunu da nasıl biz tolere ediyoruz? Yayıyoruz. Yani gelen işte yükselmiş olan fiyatın e, tamamını biz tabii ki buradaki ürettiğimiz ürünlere yansıtamıyoruz. Yansıtamıyoruz. Burada sadece ham madde değil, yani işçilik giderleri de artıyor, navlun giderleri de artıyor. Ama biz fabrikalar, yani sadece biz demeyeyim, eminim ki bütün diğer üretici arkadaşlar da bu şekilde yapıyordur. Bunu yayıyoruz. Neye yayıyoruz? Bölüşüyoruz. Bir kısmını ham maddenin üzerine aktarıyoruz. Bir kısmını fabrika kendi karlılığından e, veriyor. Bu şekilde gene bir fiyat dengesi oluşturmaya çalışıyoruz. Evet, fiyatlar yüksek ama görüyorsunuz hani talep de var. Yani bu konu önemli bir konu. Bizce önemli olan e, ham maddenin pahalı olmasından ziyade ulaşılabilir olması.
Kesinlikle ulaşılabilirlik e, önemli. Bir de tam rekabet piyasası, bir firmadan alamazsınız, hemen diğerine e, yönelebiliyorsunuz.
Elbette.
Bu da aslında sanayicinin elini güçlendiriyor. Yeter ki ürün olsun, değil mi?
Elbette. Tabii yani <clears throat> bunun tabii yurt içi ayağının dışında bir de yurt dışı ayağı var. Hani yurt dışı ayağını biraz böyle güçlendiren firmalar bu artışlardan çok etkilemiyor. Tam tersine e, bunu bir avantaja da dönüştürebiliyor ihracatında yani.
Şimdi e, Ergün Bey, şunu da sormak istiyorum size. Siz yıllardır e, bu işin içerisindesiniz. Bütün enerjinizi tarım sektörüne harcıyorsunuz. Sektörde çok iyi biliyorsunuz. E, artık çiftçi yavaş yavaş yeni sezona hazırlanıyor. Murat Bey, size de soracağım bu soruyu aynı şekilde zamanda. E, çiftçinin kafası karışık tabii. E, bir yandan ekipmana yatırım yapması gerekiyor. Öbür taraftan tarlasını sürüp yeniden e, ekim dikim yapması gerekiyor. E, neye dikkat etsin? Ne önerirsiniz çiftçiye?
Yani benim önerebileceğim önce öncelikle ihtiyacının ne olduğunu, yani öncelikli ihtiyacının ne olduğunu belirlemesi gerekiyor. Şimdi e, e, ürettiğimiz ürünlere, yani diğer arkadaşların da ürettiği ürünlere ulaşmak kolay, satın almak da kolay. Çünkü banka kredileri uygun, yani devletin vermiş olduğu bu zirai ekipman için uygulanan krediler var. Ondan sonra çiftçi birlikleri var, işte pankolar var, işte ondan tarım krediler var, çok fazla birlik var.
Çok fazla birlik var. Tarım Kredi Kooperatifi var, ziraat odaları var, hatta birçok birlik var.
E, eğer evet, eğer hani gerçek anlamda bu mala ihtiyacı varsa öncelik sırasını belirlesin. Ondan sonra hani belki bu sene çok para kazanmamış olabilir.
Ama bir sonraki sene eminim hani bunu tolere edecek e, bir takım fırsatlar da belki önüne çıkacaktır. Önceliklerini belirleyip ona göre alım yaparsa bence çiftçimiz e, bu şekildeki zorlu yılları daha böyle az kayıpla, daha böyle rahat bir şekilde geçirebilir diye düşünüyorum.
Şimdi az önce bir e, ziyaretçi geldi, e, ki, e, size pullukları sordu. Hemen e, traktörünün kaç beygir olduğunu sordunuz. Neden bunu sordunuz?
Şimdi toprak işleme ekipmanında e, birinci unsur traktördür. Yani traktörüne göre biz ekipman seçmeliyiz. E, bizim müşterilerimize, çiftçi abilerimize, kardeşlerimize sorduğumuz birinci sorumuz. Ekipman temin etmek istediğinde tabii ki önce traktör gücünü sormak zorundayız. Biz ona göre ekipman seçiyoruz. Yani bizim ürettiğimiz ekipmanlar e, doğru bir şekilde seçilirse, doğru bir traktörle, doğru bir şekilde, uyumlu bir şekilde seçilirse çok daha verimli hizmet edecektir. Bu yüzden birinci sorumuz traktörünün beygir gücü.
Traktör önemli. Şimdi Murat Bey için de aynı sorum geçerliydi. Murat Bey, siz ne dersiniz Ergün Bey'e sormuş olduğum bu soruya yanıt olarak?
Ee, ne derim? Ergün Bey'in dediği gibi önce ihtiyaç. Yani benim ben ne ekeceğim? Ee, nasıl bir güç güce ihtiyacım var? Yani traktör gücüne ihtiyacım var bu yere ekerken. İşte oradan başlaması gerekiyor zaten. Birinci adım orada. İşte arazinin parçalık durumu, bütünlük durumu, bunlar etkili. Yani malzeme ekipmanı doğru seçmesi gerekiyor. Buna defalarca kere para vermemesi için. Çiftçimizin zaten en büyük şikayeti biz demire çalışıyoruzdur. Ama biraz da onların kendi hatası. Yani hata derken şöyle diyeyim. İşte bu sene yüz beygirlik traktörle başlıyoruz. iki sene sonra yüz yirmi beygire geçiyoruz. üç sene sonra yüz elli beygire geçiyoruz. Sonra onun arkasında yüz beygirlik pulluğumuzu veriyoruz veya veremiyoruz. Sonra yüz yirmi beygirliğe göre pulluk alıyoruz. Sonra yüz elli beygirliğe göre pulluk alıyoruz. Yani bu böyle devam ediyor. O yüzden doğru ekipmanı seçerlerse, doğru güçle doğru ekipmanı arazilerine göre buradan başlamaları gerekiyor. Ve e, her şeyde seçecekleri tohumda, sulama sisteminde, işte e, başka tarım makinalarında bu sistemi izlemeleri gerekiyor.
Bir de bahsettiğiniz gibi işte bölgeye ve toprağa uygun özel ekipman çözümleri, e, bu da çok önemli ve o ekipmanın bakımını da iyi yaparsa, değil mi? Yani ekipmanı aldım, hadi kullandım, ondan sonra efendim işimi gördü atayım bir kenara, böyle değil de daha korunaklı alanlarda muhafaza ederlerse ömürlerini de uzatmış olurlar.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Doğru. Peki e, her ikinize de teşekkür ediyorum. E, sektöre katkınız açısından, aynı zamanda yayına katkınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyiciler, iki önemli misafirimiz vardı. Alpler Ziraat Aletleri e, Yurt içi Satış ve Pazarlama Müdürü Ergün e, Karademir ve yine Alpler Ziraat Aletleri Eskişehir Bölge Bayi Murat Kocakaya bizimle birlikteydi. Kendileriyle tarımın önemini konuştuk. E, çiftçimize aslında hele ki şu dönemde e, pulluk almak isteyen ya da ekipmanını yenilemek isteyen çiftçilerimize dair altın niteliğinde öneriler sundular. Artık e, değerlendirmesi sizlere kalmış diyelim.